Selamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün gündemimiz Galatasaray. Öncelikle Wanda ve Icardi'yi konuşacağız. Biliyorsun.
Tabii onu konuşmadan olmaz.
Zor bir durum. Icardi dertli. Ama Wanda tekrar eklemiş diye duydum Icardi'yi.
Yani kardeşim çok toksik bir ilişki ya. Çok kötü bir ilişki. Yani çok üzülüyorum.
Yani şimdi bir şey diyeceğim.
Ya ama bence bu Icardi'den kaynaklanmıyor. Mauro'dan değil de Wanda Nara tarafından kaynaklandığı belli. Toksik bir kadın.
Tam, tam onu diyecektim. Bir şey diyeceğim de şimdi Galatasaraylılar benim <laughs>
Ya sürekli ayrılıyorlar, sürekli barışıyorlar, sürekli bir şeyler oluyor ilişkinin içerisinde. Hani zaten başlangıç itibariyle çok problemli, çok sıkıntılı bir başlangıcı var ilişkinin ama hani ulan tamam evlendin, çoluk çocuğa karıştınız. Ne bileyim daha hala ne istiyorsunuz birbirinizden ya? Çok acayip bir şey yani. Bu Wanda Nara Icardi ilişkisi gerçekten de hani bütün herkesin e, örnek alması gereken bir ilişki olumsuz anlamda, yani ibretlik bakmaları lazım. Bu hayatta biz ne yapıyoruz, neredeyiz, neden böyle yaşıyoruz? Herkesin bütün bunları sorgulaması gerekiyor bence. Ama işin Galatasaray tarafına geçeyim hemen.
Evet.
Galatasaray açısından çok büyük bir problem olacağını düşünmüyorum. Tam tersi erkekler sevdiği kadını kaybedince işine daha çok odaklanır. O yüzden ben Icardi'nin de işine daha çok odaklanacağını düşünüyorum. Kötü olmadı.
Yani paranın her zaman bir şeyleri çözeceğini düşünenler, kadın ve erkekler fark etmiyor. Düşünenler bunun, bununla beraber paranın her şeyi çözmeyeceğini görmüş oldular yani.
E, tabii canım, orası kesin. Öyle olsaydı zaten para çözseydi Acun Ilıcalı, Mehmet Ali Erbil bunlar bu kadar boşanmazdı yani.
Kısaca Wanda Cium'a <laughs> değindiğimize göre Galatasaray'dan yine devam ediyoruz. Sağ bek tamam Galatasaray'da. Orta saha hala net gelmedi. Net bir isim yok. Netleşmedi. Yönetim ne yapıyor Dursun Başkan?
Şimdi yönetim uğraşıyor hani belli yıldız futbolcuları getirmek için ama burada Galatasaray taraftarının, hatta bütün Fenerbahçe taraftarları için de geçerli. Hepsinin farkında olması gereken bir durum var. Arkadaşlar size çok net bir haberim var. Temmuz ayında Galatasaray istediği orta sahayı, istediği tipte, yani istediği seviyede orta sahayı getiremez. Bu çok açık bir şey. Bunun için Ağustos ayı bekleniyor. Fenerbahçe'de de durum aynısı. Yani Acun Ilıcalı dediğiniz kişi de hani sonuçta bir şeylerin farkında. Ağzından sözler çıktı. Ben çok büyük yıldız transferler getireceğim dedi. Ama ortada yıldız falan yok. O da Ağustos ayının sonunu bekliyor. Çünkü bizim Türkiye'de kulüplerin yaptığı şey bu. Ağustos sonunu bekleyelim. Oradan kelepir fiyata oyuncu düşürelim. Mantık bu. Şu anda zaten hakikaten mesela Galatasaray Rabiot'a gitti şu anda zaten. Gerçek bu transfer haberi. Rabiot için uğraşıyor. Doğru. Yabancı basında da bunlar çıktı. Doğru, eyvallah. Ama nasıl transfer edeceksin Rabiot'u? Yani Temmuz ayının daha başlarında neredeyse. Ortasına bile gelmemişsin. Rabiot dediğin adam e, yani çok büyük futbolcu. Çok büyük takımlarda oynayabilecek bir futbolcu. Ve çok daha yüksek teklifler alabilir her an için. Şu anda daha hani Yeni yeni açılıyor transfer piyasası. Hal böyleyken sen e, Rabiot'un Galatasaray işte hadi sana sekiz milyon euro yıllık maaş. E iyi tamam geliyorum Galatasaray, ben artık Galatasaraylıyım demesini falan bekleme. Böyle bir şey olmayacak. Rabiot gibi bir Rabiot seviyesinde bir oyuncuyu alacaksan ya da Højbjerg aynı şekilde. Bakın Højbjerg'e de Galatasaray gitti. Menajeri Galatasaray'a şunu söyledi. Dedi ki tamam bizim parayla alakalı bir sıkıntı yok. Biz diğer teklifleri de görmek istiyoruz. Bütün teklifleri görelim. Kararımızı verelim, size dönelim dedi ve Galatasaray'ı kapıdan yolladı. Çünkü çok erken gitti Galatasaray Højbjerg'e. Yani erken gitmesi problem değil burada ama tabii ki beklemek zorunda. Adam Ağustos ayını görecek Højbjerg dediğin adam. Öyle çat diye gitmez. Ha, gelir Barcelona'dan teklif, Højbjerg hemen gider. Ama Galatasaray'dan teklif geldiği zaman diyecek ki ya bir durun, bir bekleyelim. Torreira da aynı şekilde Galatasaray'ı bekletti. Ağustos'un sonuna kadar bekletti Galatasaray'ı. Yani çoğu oyuncu bu şekilde bekledi. Ziyech Eylül ayına kadar bekletti neredeyse. Mauro Icardi zamanında gelmeden önce Eylül ayına kadar Galatasaray'ı bekletti. Bu oyuncular Avrupa'da kulüp bakıyorlar. Kendilerine aslında en iyi teklifi bekliyorlar. Olmazsa Galatasaray'a geliyorlar. Zaten Galatasaray olmazsa Fenerbahçe, Fenerbahçe olmazsa Beşiktaş hazırda bekliyor. O yüzden arkadaşlar Temmuz ayında transfer olmayacak. Bunun hayalini kurmayın. Ha şöyle olacak. Belki bir tane sekiz numara getirirler ama böyle çok üst düzey bir profil gelmez.
Evet.
Sıradan ortalama bir sekiz numara Galatasaray'a gelir. Şu andaki durum bu. Ha ama tabii ki spor yorumcuları, Galatasaray muhabirleri sizin heyecanınızı canlı tutmak için Galatasaray'ın görüştüğü bir sekiz numara var. Galatasaray'ın işte Fransa şey ee, Dünya Kupası kazanmış bir sekiz numara arayışı var vesaire diye sizi heyecanlandıracak haberler yapıyor. Galatasaray gerçekten de gidip görüşüyor. Yalan değil bu haberler. Ama bu bugünden yarın olacak haber şey gerçekleşecek transferler değil bunlar. O yüzden Galatasaray taraftarının yapması gereken tek şey var. Beklemek. Ağustos ayının sonunu beklemek hatta. Ağustos ayının başı bile zor. Öyle söyleyeyim.
Şimdi bir de e, şey haberi var ya. Morutan Galatasaray'ı takipten çıktı. Hayırdır ya? Devamında şeyi sorayım hep beraber cevaplarsın. Tete'den kötü haber, iki buçuk milyon ceza yemiş. Ne diyorsun?
Morutan'la başlayalım önce. Morutan şöyle hani bu sezon muhtemelen ya bir daha kiralanacak ya da artık e, gönderilecek. Ama çok büyük sakatlık yaşadığı için hani zaten Galatasaray'da oynama şansı hiçbir şekilde kalmadı. O da artık kulüple bağlarını kopardı. O da artık bir şeylerin farkında. Gayet normal. Tete'ye gelecek olursak ceza zaten Tete'ye e, girmiş oldu. iki buçuk milyon euroyu o ödeyecek. E, zaten hiçbir şey yapmadı Galatasaray'da, ödesin. İyi oldu.
Hazırlık maçı oynandı. Galatasaray Batshuayi'nin kaçırdığı goller konuşuldu Galatasaray'da. Nasıl buldun bu oyuncuyu, performanslarını genel olarak?
Ya tam olarak izleyemedim. Yarım yamalak izledim ama e, Batshuayi'nin kaçırdığı goller sosyal medyada hani birileri tarafından böyle dalga konusu oldu ya da çok konuşuldu falan ama arkadaşlar zaten Batshuayi bu yani. Batshuayi öyle çok net klas bitiriciliği olan bir oyuncu değil. O her zaman kaleye birazcık kör bir şekilde şut çekiyor. Top ayağına geldiği anda çerçeveye doğru sert şutlar atan bir oyuncu. Böyle hani ince vuruşlar yapan bir oyuncu değil. Hiçbir zaman olmadı Batshuayi böyle bir adam.
Hı hı.
Bunu zaten artık tercih bile etmiyor. Ayağına geldi mi Abanıyor topa. E, yine abandı birkaç pozisyonda. Onları kaçırdı. E, bunlar normal. Zaten bu Batshuayi böyle bir oyuncu ama Batshuayi'nin alameti farikası zaten ön alanda yaptığı baskı, fiziksel olarak e, kurduğu rakiplerine üstünlük, pas oyununa da ayak uydurabilmesi. Eskiden iyi bir bağlantı oyuncusu değildi aslında ama artık ona da ayak uydurabilmesi vesaire. Çok önemli özellikleri olan bir santrafor. Ama hani böyle safkan golcü Icardi gibi değil. Zaten o iş Icardi'nin işi. O yüzden bence paniğe gerek yok. Ha, bu arada Metehan Baltacı çok fazla övülüyor. Arkadaşlar yani kaç tane doksan dakikasını izledik daha? Hani böyle bir iki tane üç tane doksan dakikasını izleyip biraz övsek çok daha iyi olur. Yani bir tane genç oyuncu beş dakika süre alsın, bir gol asist yapsın, hemen o uçuyor. Yani sosyal medyada uçuyor. İşte bunun en güzel örneği Eyüp Aydın. Eyüp Aydın Galatasaray'da bir maça çıktı. Böyle son beş dakika kala falan oyuna girdi. Kupa maçı mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam kupa maçıydı. Adam hiçbir şey yapmadı zaten. Hani zaten yapacak bir durumu da yoktu. Hani çok az kalmıştı. Son dakika bir korner oldu. Eyüp Aydın korner kullandı. Eyüp Aydın'ın kullandığı korner gol oldu. Başladılar Eyüp Aydın konuşmaya. Vay işte şöyle genç yetenek, böyle genç yetenek, işte şöyle iyi, böyle iyi. Adam hani asist yaptı diye ama yaptığı asist de yani bir tane korner kullanması. Bu kadar. Eyüp Aydın Galatasaray seviyesinde bir oyuncu değil. Hiçbir zaman da Eyüp Aydın Galatasaray seviyesinde bir oyuncu olmayacak. Size bunu net söyleyeyim yani. Olmayacak yani. Ama sadece bir asist yaptı diye o oradan başladılar. Şimdi Metehan'a da başlıyorlar. İki tane gol attı diye hemen. Bu, bu adam stoper zaten kardeşim. İkinci golde zaten adam orta açayım derken yanlışlıkla attı. Hemen abartmaya, hemen heyecan yaratmaya gerek yok. Bir görelim birkaç maçını. Kendisini nedenli geliştirmiş, nedenli geliştirir. Bir görelim, ondan sonra başlarız yani. Çok erken.
Şimdi biraz da Davinson Sanchez'i konuşalım. Copa Amerika'ya damga vurdu biliyorsun. Uruguay'ı delediler. Davinson Sanchez kaç milyon, kaç milyon euro eder sence?
Finale geç çıktılar, evet. Yani o çok eder. En az otuzu var. otuzdan aşağı Galatasaray kesinlikle bırakmamalı. Ama benim anladığım kadarıyla Galatasaray Davinson Sanchez'i satmak istiyor. Galatasaray'ın Davinson Sanchez'i satmak istemesinin sebebini söyleyeyim. Çok konuşulmuyor bu basında, medyada ama Sanchez'in yıllık maaşı yüksek arkadaşlar. Hani üç buçuk milyon euroları falan buluyor. Hani çünkü o Premier Lig'den geldi.
Hmm.
Premier Lig'de biliyorsunuz hani maaşlar çok yüksek. En az dört milyon eurolara, beş milyon eurolara bulan maaşlar oluyor orada. Bu yüzden de gayet normal Galatasaray'ı satmak istemesi. Yaşı artık yirmi sekize gelmiş bir oyuncu. Öyle çok genç bir oyuncu da değil. Şu anda satabileceğin en iyi yaşta. Yani bundan sonra eğer satmazsan bir iki sene sonra satman çok daha zorlaşacak. Zaten hani sözleşmesinin bitmesine de daha kısa bir süre kalınca daha ucuza gidiyor futbolcular. E bu da var. Galatasaray bunları düşünüyor, hesap ediyor. Bu yüzden de Davinson Sanchez'i satmak istiyor. Zaten hani e, dokuz yedi yüz elliye falan aldı. Yani on milyon euroya yakın bir bonservis verdi.
İşte yıllık maaş da yüksek. Şu anda diyor ki Galatasaray, ben bu adamı en azından yirmi yirmi beşe satarsam hem iyi kar elde etmiş olurum hem yüksek maaştan da kurtulmuş olurum. Başka bir stoper bulurum. Stoper bulmak çok zor bir şey değil çünkü. Hani neticede iyi bir stoper bulurum diye düşünüyor oraya başka. Ama şunu söyleyeyim, bu riskli bir hamle. Yani şunu düşünmesi lazım Galatasaray'ın. Bence Davinson Sanchez bu ligin tartışmasız en iyi stoperi. Çok net söylüyorum. En iyi stoperi. Ligin en iyi stoperini, yani Mourinho'nun Fenerbahçe'siyle yarışırken, işte bakın Rafa Silva'lar, Immobile'ler falan Beşiktaş'ta yıldız futbolcular getiriyorken, artık daha güçlü bir Süper Lig olacakken, önümüzdeki sezon daha zor olacakken her şey, satmamak bence daha mantıklı olur. Ama dediğim gibi normal şartlarda baktığında mantıklı.
Evet. Bakalım ne olacak.
Bakalım, görelim.
Teşekkür ediyorum yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kal.